Şekilde 4R yarıçaplı B dişlisi ile R yarıçaplı K kasnağı aynı merkezli olarak birbirlerine perçinlenmiştir. A dişlisi ok yönde 8 tur dönerse D kasnağı hangi yönde kaç tur döner şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar A dişlisi 8 tur atıyormuş. Şimdi R yarıçaplı 8 tur atarsa ok yönünde 4R yarıçaplı yarıçapı 4 katına çıktığı için tur sayısı yarıya inecek. Yani 2 tur atmış olacak. Yine B ile C eş merkezli olduğu için aynı yönde aynı tur atar. Yani 2 tur atar. R yarıçaplı 2 tur atarsa arkadaşlar buradaki D kasnağımız yarıçapı 2 katına çıktığı için tur sayısı yarıya inmiş olacak. Yani 1 tur atmış olacak. Yön olarak da iki yönde olduğu için iki yönünde bir tur, cevap D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsenmeyen makaralarla kurulan düzenekler dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. F1 ve F2 kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden P ağırlığı yerin merkezine doğru iken bu ip bunu dengede tutmaya çalışıyor. Yani ipteki gerilme kuvveti P. Yine bu aynı ip olduğu için F1 de P'ye eşit olmuş oluyor. Şimdi gelelim ikincisine. Yine bu cismin ağırlığı yerin merkezine doğru P şiddetinde, bu ipteki gerilme kuvveti de o zaman P olacak. Yine aynı ipteki gerilme kuvveti aynı ilkesinden buranın da P olması gerekiyor. Yani F1 ve F2 kuvvetlerinin sonuna P ağırlık cisimler asılmış ve sistem dengede olduğu için bu F1 ve F2 P'ye eşit doğrudur. Yani eşit büyüklüktedir. 2. İplerdeki gerilme kuvvetleri T1 ve T2'nin büyüklükleri eşittir. Şimdi bu olmadı arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü ağırlık yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşit dediğimizde burada 2P ağırlığı T1 ip gerilmesine eşit olmuş oluyor. Yani T1 2P oldu. Gelelim şimdi T2'ye. Arkadaşlar bu yatay, bu düşey. Şimdi iki kuvvetin bileşkesinin tersi dengeli ise, yani makaranın ağırlığı yoksa arkadaşlar bu iki kuvvet de birbirlerine dik olduğu için P, P, X'in bileşkesi X'inin tam ortasından, çünkü kuvvetler vektörel bir büyüklük, P kök 2. Burada bu yönde çeken kuvvet tersi yönde T2 eşit olmuş oldu. Yani T2 de arkadaşlar P kök 2 şiddetinde. Eşit mi bunlar? Değil. Birisi 2P, diğeri P kök 2. Yanlış. İplerdeki gerilme kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki T1 T2'den büyüktür. Evet, T1 2P T2 de P kök 2 olduğu için T1 T2'den büyük. Doğru. Cevap 1 ve 3, yani E seçeneği olmalı. Sürtünmesi ve ağırlığı önemsenmeyen makara ile kurulan şekildeki düzenek dengededir. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden bu ipteki gerilme kuvveti P ise bakın dönüp dolaşıp buraya gelmiş ip. Bu ipteki gerilme kuvveti de F olmuş olacak.
Peki artık bu noktadan sonra yukarı çekenleri, aşağı çekenlere, sağa çekenleri, sola çekenleri eşitleyeceğim arkadaşlar. F kuvvetinin bir yatay bileşeni var. Kosinüs alfadan F çarpı kök 3 bölü 2. Sinüs bileşeni var yukarı yönde. O da sinüs alfadan dolayı F bölü 2 yapmış oldu. Şimdi sağa çekenler sola çekenler eşit. Soldaki ip gerilme kuvveti F kök 3 bölü 2'ye. Yukarı çekenler aşağı çekenler eşit dediğimizde 1,5 F'in de P'ye eşit olduğunu görüyoruz. Yani 3F bölü 2 yukarı çekiyor. Aşağı çeken P'ye eşit olacak. Sakın şöyle düşünmeyin. F, F, 2F, 2F yukarı çekiyor. Hayır, bu arada bir kuvvet. Bunun yukarı yönde bir bileşeni var arkadaşlar. Ondan dolayı da F'i buradan çektiğimizde karşımıza 2P bölü 3 yapar. Yani cevabımız B seçeneği doğru olur deriz. Şekildeki düzenekte X cismi aşağı çekilerek X cismi ile Y cismi yan yana getiriliyor. Buna göre X cismi kaç H çekilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar ben X cismini A kadar aşağı çeksem. Bu hareketli makara. Yani buradaki yükümüz A kadar aşağı inmesi için şu ipin 2A kadar aşağı salınması lazım, bırakılması lazım. Tamam. Bu 2A kadarsa sabit makara olduğu için o zaman bunu da 2A çekiyor bu ip. 2A kadar çektiğinizde arkadaşlar hareketli makaranın tersten çizilmiş hali. O zaman bunun 2A yukarı çıkması için bunun 4A kadar yükselmesi lazım. Ve seviye olarak da bu şekilde aynı hizaya geliyorlar. O zaman 5 tane A'mız arkadaşlar H değerine eşit olacağından A'yı çektiğimizde H bölü 5 yapar. X cismini biz ne kadar çekmiştik? A kadar. H'ın kaç katıymış? 1 bölü 5 katı. O halde cevap A seçeneği olmalı diyeceğiz. Şekildeki düzenekte F kuvveti ile ip bir miktar çekiliyor. Buna göre X, Y, Z makaralarından hangileri saat yönünde döner şeklinde sorulmuş. X, Y, Z makaralarından hangileri saat yönünde döner? Arkadaşlar şimdi ben F kuvvetiyle bunu çektiğimde bu sabit makara olduğu için haliyle bunun çevresinde saat yönünde dolanacak şekilde ip dolanıyor. Yani X makaramız saat yönünde dönüyor. Peki bunu çektiğimizde arkadaşlar şu ip de yukarı doğru çekiliyor ve bu çekildiğinde bu kol sabit olduğu için bu makaramız şu şekilde dönüyor. Peki bu saat yönünün ters yönü oldu. O halde arkadaşlar bu makara yukarı doğru yükselirken bu ipi çekiyor. Burası sabit olduğu için bu yukarı doğru makara çıkarken haliyle şuradaki cismi yukarı doğru yükseltip bu şekilde bir dönme hareketi. Burası sabit olduğu için haliyle böyle döndürüyor alttaki makarayı. O halde bize saat yönünde dönen sorulmuş. X saat yönünde dönüyor. Y saat yönünün tersi yönde, Z saat yönünde dönüyor. O zaman X ve Z saat yönünde dönen makaralarımızdır. Cevabımız D seçeneği doğrudur.
Yarıçapları sırasıyla 2R, R, 2R, R olan KLMN dişlerinden R, L dişlisi ile M dişlisi aynı merkezli olarak perçinlenmiştir. Buna göre K dişlisi ok yönünde 3/32 tur. 3/32 ilginç. Tur döndürülürse N dişlisinin görünüşü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar şimdi K dişlisini 3/32 tur attırıyoruz. Bu kaç R yarıçaplı? 2R yarıçaplı. Şimdi 2R yarıçaplıdan R yarıçaplıya geçiş yapalım. Arkadaşlar 2R yarıçaplı 3/32 tur atarsa R yarıçaplı bunun 2 katı kadar tur atar. Ve ters yönde. O zaman bu bu yönde döndüğü için K dişlisi, L dişlisi ters yönde ve 2 katı kadar, yani 2 katı kadar 3/16 tur olmuş oldu. Peki bu 3/16 tur atınca arkadaşlar L buradaki M ile eş merkezli olduğu için aynı yönde aynı tur atacak. Yani 3/16 tur atmış oldu. Bu 3/16 tur atınca 2R yarıçaplı arkadaşlar 3/16 tur atarsa R yarıçaplı ne yapar? Ters yönde 2 katı kadar tur atar. 3/16'nın 2 katı da arkadaşlar 3/8 yapar. Demek ki bu dişlimiz 3/8 tur yapacak. Peki 3/8 ne demek arkadaşlar? Bakın şimdi şöyle yapalım. Bunu biraz büyüterek çizmek istiyorum. Yarıçapı R. Şurası taralı. Şimdi 3/8 tur attıracağım bu yönde. Önce bir 8'e bölmem lazım arkadaşlar. Bölüyorum. Şöyle 8'e böldüm. Sonra 3/8 demek 8'e böldüğümüzde bir parçasının pay kadar, yani 3 bölme yer değiştirmesi demek. O zaman şimdi payı, yani 3 bölme yer değiştirmeyi ilerletmeye çalışıyorum. Ok yönde döndüğü için bir noktasını, bir bölgesini tayin ediyorum arkadaşlar. Bu bölme bakın ok yönde 3 bölme ilerleyecek. 1, 2, 3. Buraya gelmiş olacak arkadaşlar. Buraya gelince 1, 2, 3, 4, 4 bölme arkadaşlar taralı olduğu için arkasındaki 1, 2, 3, 4 bölme taralı olacak. Bakın şimdi şöyle bir görünüm almış oldu 3 bölme ilerleyince. Yani yarısı böyle pembe ve bu şekilde arkadaşlar bir görünümü var. Şekillere baktığımızda hangisi bunu sağladı? C seçeneği sağladı arkadaşlar. Cevabımızın C seçeneği olduğunu buradan görürüz. Düşey kesiti şekildeki olan düzenekte 2R yarıçaplı K dişlisine R yarıçaplı kasnak, 2R yarıçaplı L kasnağına R yarıçaplı dişli aynı merkezde olarak perçinlenmiştir. Düzeneği tanıtmış. Buna göre X cismi H kadar aşağı çekilirse Y cismi kaç H kadar hareket eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X cismini H kadar aşağı çekiyorum. Ben genelde arkadaşlar X cismini hangi kasnağın etrafına bağlanmışsa ona bir tur attırarak sağlıyorum. Mesela bunu bir tur attırarak döndürdüğümüzü düşünelim ve çevresinin bir katı kadar ipi salmış. Çevresi 2 pi r olduğu için 2 pi r'ye h dedim.
Bir tur döndüğünde K dişlisi ok yönünde bir tur atacak. K dişlisi ok yönünde bir tur atarsa arkadaşlar buradaki R yarıçaplı dişlimizde tersi yönde iki tur atacak. Bunlar L ile eş merkezli olduğu için L de bu yönde saat yönünde iki tur atmış oldu. Eş merkezli olduğu için. O zaman L cismi de aşağı inecek. O da aşağı iniyor. Ne kadar aşağı iniyor? H, Y diyelim arkadaşlar. Çevresinin iki katı kadar bulunduğu kasnağın çevresinin iki katı kadar çünkü iki tur atmış. O zaman iki tane çevre 2 pi çarpı yarıçap. Yarıçapımız da 2R olduğu için L'nin buradan birbirlerini çarptığınızda 8 pi R kadar aşağı indiğini gördük. H cinsinden sorduğu için H 2 pi R idi. 8 pi R o zaman ne oluyor? 4H olmuş oluyor. Bize Y cismi kaç H aşağı hareket eder? Kaç H hareket eder demiş. 4H hareket etti arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneği doğru olur. Eğer aralarındaki seviye farkını sorsaydı X H kadar, Y de 4H kadar indiği için seviye farkı da 3H diyebilirdik. Bu da farklı bir soru olmuş olurdu. Şekildeki düzenekte yarıçapları 2R ve R olan K ve L kasnakları aynı merkezli olarak birbirlerine perçinlenmiştir. Buna göre K kasnağı ok yönde bir tur kaymadan dönerek ilerlerse P cismi kaç pi R kadar hareket eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunlar eş merkezli. K bir tur atarsa bakın ok yönde bir tur atmasını istemiş. Yine L de eş merkezli olduğu için o da bir tur atmış olacak ok yönünde. Burada arkadaşlar hem ilerleme hem dönme hareketi ikisi birlikte kaymadan böyle bir hareket yapıyor. O zaman ilerlemeyi sağlayan yüzeyle temas halinde olan K kasnağımız olduğu için çevresinin bir katı kadar ileri gidecek. O zaman bir tane çevre 2pi çarpı 2R dediğimizde 4 pi R kadar ileri gitti. Tabi bu arada L de dönerek ipi sardı. İpi sarması da arkadaşlar çevresinin bir katı kadar bir tur attığı için bir tane 2pi çarpı çevre dediğimizde bu da arkadaşlar 2 pi r kadar sardı. İkisi aynı yönde olduğu için bu etkileri topluyorum. Buradan da 6 pi r kadar arkadaşlar bu ipi çekmiş oluyor. Yani ipimiz hem ilerleme hem dönmeden yani sarılmadan dolayı 6 pi r kadar çekilmiş. Bu sabit makara olduğundan dolayı cismimizin P cismimizin 6 pi r yükselmesini sağlar. Kaç pi r hareket eder dediği için 6 pi r hareket eder. Cevap C seçeneği doğru olur. Ağırlığı G olan bir cisim eğik düzlem kullanılarak kamyona yüklenecektir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre kuvvet kazancını artırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar eğik düzlemde kuvvet kazancı, normalde kuvvet kazancı P bölü F oranının birden büyük olmasıdır. Birden büyük olması. Peki böyle bir eğik düzlem üzerine cisim konulduğunda yükle kuvvet arasında nasıl bir ilişki var? Şimdi onu yapalım. Ağırlığın arkadaşlar Yerin merkezine doğru ağırlığın bu yöndeki bileşeni de sinüs alfa bileşeni G çarpı sinüs alfa olmuş oluyor. O zaman biz burada kuvvet kazancını P bölü F oranı olarak algılıyorduk. O halde bakın burada bir denge yazdığımızda, yani bu eğik düzlem için konuştuğumuzda F'in G çarpı sinüs alfaya eşit olması, buradan G bölü F oranının 1 bölü sinüs alfa oranı anlamına geliyor. Yani kuvvet kazancı, hani yükün kuvvete oranı ya, eğik düzleme bunu uyarladığımızda arkadaşlar bu da 1 bölü sinüs alfaya eşit olmuş oluyor. Yani o zaman demek ki buradaki eğim açısını artırırsak sinüs alfa artınca kuvvet kazancı azalacak. Eğim açısını azaltırsak da oran arttığı için kuvvet kazancı artmış olacak. O zaman arkadaşlar hangisi tek başına yapılabilir dediği için 1. Cismin ağırlığı azaltılmalı. Arkadaşlar cismin ağırlığına bağlı değil. Burada gördüğünüz gibi 1 bölü sinüs alfaya eşitlendi çünkü. O zaman buna bağlı değil. Cismin ağırlığının azaltılması veya artırmasına bağlı değil. Alfa açısının azaltılmasına. Evet, alfa açısı azalırsa oran artar. Ona oran artarsa kuvvet kazancı artar. Biz de artırmaya çalıştığımız için yalnız 3'ü yapmalıyız. Cevap C seçeneği doğrudur. Şekildeki düzenekte 3R yarıçaplı K kasnağı ile R yarıçaplı L kasnağı birbirlerine perçinlenmiştir. Buna göre K kasnağı ok yönde bir tur kaymadan dönerek ilerlerse P cismi kaç pi R kadar hareket eder? Bakın K kasnağı bir tur atıyormuş arkadaşlar. Eş merkezli olduğu için L de bir tur atacak. Yüzeyde ilerlemeyi sağlayan K kasnağı olduğu için çevresinin bir katı kadar ne yapacak? İleri gidecek. O halde bir tane 2pi çarpı yarıçapı 3R olduğu için 6 pi R kadar ileri gitti, ipi çekti. Yine ipin L'ye sarılma yönüne bakarsanız arkadaşlar ok yönünde dönerken ipi salmış oluyor. Yani o zaman L kasnağımız ne yapıyor? Burada ipin salınmasını sağlıyor. O zaman çevresinin bir katı kadar, yani bir tane 2 pi r kadar saldığı için buradan da 2 pi r kadar ip salınmış oldu. Biri çekiyor, biri de bıraktığı için arkadaşlar etki olarak bunları birbirlerinden çıkardığımızda 4 pi r kadar toplamda bu ip çekilmiş oluyor. Yani ilerleme salmadan daha fazla olduğu için toplamda aradaki fark kadar 4 pi r kadar çekilmiş oldu. O halde 4 pi r çekersek buradaki cismimiz de sabit makara olduğu için 4 pi r kadar bunun yükselmesini sağlar. Yani demek ki P cismi 4 pi r hareket eder. Cevap da A seçeneği doğru olur. Yarıçapları 3R ve R olan K ve L kasnakları aynı merkezli olarak birbirlerine perçinlenmiştir. Buna göre K kasnağı ok yönde bir tur döndürülürse P cismi kaç pi R hareket eder? Arkadaşlar biz buna bir tur attırdığımızda eş merkezli olduğu için bu da bir tur atmış olacak. Ve çevresinin bir katı kadar bu ipi, yine çevresinin bir katı kadar bu ipi çekecek. Bakın bu 3R yarıçaplı olduğu için çevresi 2pi çarpı 3R'den 6 pi R bu ipi çekmiş oldu. Diğeri de çevresi pi R olduğu için 2 pi R olduğu için 2 pi R kadar bu ipi çekmiş oldu.
Şimdi bize P cismi kaç pi r kadar hareket eder demiş. Yani yükselir veya alçalır. Şimdi bakın burada iki tane ip var. O da hareketli makaraya bağlanmış. Tek bir ipi çektiğimizde yarısı kadar yükseltiyorduk. Yani bu taraftan düşündüğümüzde 6 pi r kadar çekersek P yükünü bu 6 pi r 3 pi r kadar yükseltecek. Diğer taraftan 2 pi r çekersek de bu da yarısı kadar, yani pi r kadar yükseltmiş olacak. Toplamda o zaman ne olmuş oluyor? Aynı yönlü olduğu için cismin arkadaşlar yükselme miktarı 4 pi r olmuş oluyor. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. İkisini aynı anda 2 pi r kadar çekersek ipleri 2 pi r yukarı çıkar. 4 daha bunu çekeceğiz. Yarısı kadar daha gelecek. Yani 2 pi r kadar yükselecek. O halde 2 artı 2'den dolayı yine 4 pi r kadar yükseldiğini bu şekilde de yapabilirsiniz. Buradan da cevap B seçeneği doğru olur deriz. Kol uzunluğu L, vida adımı A olan bir vida F kuvvetiyle ancak döndürülüyor. Zeminin tepki kuvveti R ve F kuvvetinin büyüklüğü, büyüklükler arasındaki ilişki R eşittir 48 F'miş. Buna göre kol uzunluğu L'nin vida adımına oranı L bölü A kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir vida için ancak döndürülebiliyorsa F çarpı 2 pi L, yani kol uzunluğu eşittir R, yani yüzeyin direnç kuvveti çarpı vida adımı şeklinde bulunuyordu. O halde değerleri yerine koyduğumuzda F çarpı 2 çarpı 3 çarpı L eşittir R. R 48F'e eşitmiş arkadaşlar. 48F çarpı A dediğimizde buradan L bölü A oranı isteniyor. L bölü A oranı çekersek arkadaşlar F'ler gitti. 48 bölü 6'dan 48 6'ya bölersek 8 yapar. L bölü A oranı 8 olduğu için cevap D seçeneği doğru olur.